Sokakta Tamir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce hiç yapmadığım bir şey yapıyorum ve takipçilerimden birinin 2011 model Peugeot 206'sının tavan anten değişim videosunu hazırlayacağız. Takipçim YouTube'da yorumlar üzerinden bana 2011 model Peugeot 206'sının tavan anteni değişim videosu istediğini söyledi. Ben de bu videoyu takipçimin aracında çekebileceğimizi söyledim. İkamet olarak birbirimize yakındık, buluştuk. Bugün sizler için anten değişim videosunu hazırlayacağım. Anteni de gördüğünüz gibi dibinden kırılmış. Bu içindeki demir parçası içinde kalmış. Tabi bu benzinliklerdeki fırçalı dediğimiz yıkamalara girip çıkarken bunu sürekli böyle aşağı yukarı indirip kaldırdığımızda zaten içine de su giriyor, zamanla paslanmış ve kırılmış. Yenisini aldık. Bugün de pazar günü bir yedek parçacı arkadaşımdan rica ettim. Benim için bunu verdi. Bunu şimdi hazırlayacağız. Bunun sökümü arkadaşlar aracın içindeki tavan lambasından çıkıyor. Şimdi şurada gördüğümüz lambanın arkasından. Şimdi aracın içine geçiyorum. Arkadaşlar ilk olarak tavanımızda bulunan lambayı çıkartmamız gerekiyor. Sağ tarafında ince uçlu düz tornavida veya benzeri bir şeyle hafifçe sokarak dışarı doğru kastırıp bunu buradan alıyoruz. Aldıktan sonra biraz çekip dışarı çıkardığımızda burada soket var. Soketin şuradaki yeşil bölgesine bastırarak şu çıt çıt sesini duyup bastırarak lambamızı soketten kurtarıyoruz. Ayrıca bunun lambasını değiştirirken de şuradaki kıskaçları birbirine basıp çekip hafifçe arkaya doğru böyle çıkardıktan sonra hafifçe kaldırarak birbirinden ayırıyoruz. Ampulü de bu şekil ulaşabiliyoruz. Biz şimdi bunu takacağız. Anten videomuza devam ediyoruz. Plastik çerçeveyi çıkartmamız için arkadaşlar iki tane burada aparatımız var. Plastik çıt çıtlar var. Karşıdaki demire böyle çıt diye geçenler. Bunları ayırmadan buradan çekersek bu plastik ayakları kırabiliriz. Şimdi ben böyle tornavidanın ucuyla gösteriyorum. Bakın şunu böyle yukarı kaldırıp kaldırıp kendimize doğru çekeceğiz plastiği. Şöyle kaldırıp çekeceğiz, kurtaracağız. Buradakini de arabanın arkasına doğru çekeceğiz ve kurtaracağız. Şöyle yavaşça zaten bunlar kurtulduktan sonra malzememiz gelecektir. Kameraya çıksın diye ben göstermedim. Yoksa bunu iki parmağımızla bir saniye içerisinde alabiliriz. Bunu böyle çektikten sonra alıyoruz. Antenimiz şurada bir sünger dayama şeyi var. Ucundaki demirle birlikte bir plastik var. Bu süngeri böyle sağa sola oynatıp çektiğimizde böyle bir malzeme gelecek. Bunu zaten anteni değiştirdikten sonra tekrardan yine yerine oturtturacağız.
Antenin şu arkasında arkadaşlar 8 numara anahtarlı bir somun var. 8 numara açık ağız, yani böyle 8 numara açık ağızlı bir anahtarla bile hani elinizde varsa şayet bununla da sökebilirsiniz. Ben şöyle bir çok kullanışlı bir tornavida var. Ucu lokmalı. Ben bununla açacağım arkadaşlar. Şurada zaten direkt görünüyor. Bakın antenin kablosu, yeri, yuvası burası. Bunu takıp kendime doğru çevirip açıyorum. Bundan sonrasını elimle çıkaracağım. Somunumu da aldım. Şuradaki antenin arabanın teybine doğru giden parçasını şöyle tornavidanın ucuyla yine göstereyim. Daha detaylı görmesi için. Şöyle alıyoruz. Çektiğimizde bu böyle geliyor. Şimdi bunu buradan ittiğimizde zaten anten çıkacaktır. Şimdi arabanın dışından çekime devam edelim. İçeriden vidaları söktük arkadaşlar. Eski antenimizden kalan parça bu kadar. Yani şöyle göstereyim. Eski antenin parçası böyle kopmuş buradan. Yılların verdiği deformasyonla zaten bu hale geliyor. Şimdi biz bu arabayı benzinliklerdeki oto yıkamaya soktuğumuzda ister istemez böyle aşağı yukarı oynatıyoruz. Zaten ince bir malzeme, yani tutan 8 numaralı bir civata. Yukarı aşağı doğru oynatmaktansa arkadaşlar kendimize bir ayar yapalım. Şöyle arabaya bir ayar yapalım. Ayar yaptıktan sonra bu yıkamalara soktuğumuzda sadece şu anteni çıkaralım. Bakın bu da çok paslanmış. Şimdi yeni aldığım anteni de şöyle göstereyim. Oralara mesela böyle yıkamalara falan soktuğumuzda sadece bunu çıkaralım. Bunu böyle yukarı aşağı oynattığımızda zaten ince bir malzeme. Su gidiyor, paslanıyor. Zorladığımız zaman da kırılıyor. Şimdi çubuğu çıkarayım. Buraların daha önceki aracın sahibi takipçi arkadaşım buraları kırıldıktan sonra zaten içeriye su girmeye başlamış. Aracın içine su girmesin diye anteni yapıştırma mahiyetiyle buralara Dyson sürmüş. Şimdi biz bunları temizleyeceğiz. Temizledikten sonra anten montajımıza geçeceğiz. Arkadaşlar burayı temizleyebildiğim kadar temizledim. Yani önceden de çünkü buraya Dyson sürülmüş, su kaçakları var diye kırıldıktan sonra aslında bu yeni takacağımız antenin de takmadan önce şu yuvarlakların etrafına, iki yuvarlağın etrafına ve şu malzemenin kenarlarına birazcık Dyson, işte silikon, çekomastik gibi şeyler sürüp takıp böyle takarken de böyle çıt diye bir ses gelmesi gerekiyor. Tamam, şu an oturdu. Buralardan taştığı zaman da kurumadan hemen böyle bir bez yardımıyla dört köşe yaparsak çok daha sağlıklı olur. Kendisinde conta var ama şimdi içeriden sıkacağımız zaman zaten o contalar gerileceği için su toplamayacaktır. İçeriye de kaçırmayacaktır. Şimdi arabanın içine geçelim. Montajımızı içeride devam edelim.
Arabanın içinde arkadaşlar daha önceden sökmüş olduğumuz bu antenin teybin arkasında giden anten aparatını deliğe oturtuyoruz. Ardından söktüğümüz bu somunu elimizde sıkabildiğimiz kadar sıkacağız. Sertleşene kadar. Sertleştikten sonra da dediğim gibi açık ağızlı 8 numara anahtar ya da böyle lokma yardımıyla sıkmaya başlıyoruz. Şimdi bu sıkma ayarı nasıl olacak arkadaşlar? Ne kadar olacak? Yani elinizin ayarı varsa illaki anlayacaksınızdır. Çünkü karşı taraftaki malzeme demir olabilir ama tutunduğu yer plastik. Yani ona göre bir ayar yapacağız. Şu an mesela ben şöyle güzel ince bir ayar yaptım. Yani bu ayarın ideal olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten gram oynamayacaktır yerinden. Ayarımızı yaptıktan sonra tek tek söktüğümüz parçaları düzenli bir şekilde takacağız. Şu boşluk alan o taktığımız kablonun gidiş yönüne göre takılacak. Yani yana doğru bakması gerekiyor zaten söktüğümüz aparatın. Evet. Bu bu kadar. Zaten bunu tutan şey yanlardan gergili sıkması. Daha sonrasında söktüğümüz bu plastik parçayı takacağız. İlk önce bu soketi buradan geçiriyoruz. İlk önce iki üst ayağı oturtturup daha sonra alt tarafı iki tane çıt çıtı birbirine bu şekil ses gelince oturtturuyoruz. Aparatımız tamamlandı. En son kalan aletimizde tavan lambası, soketi yine bu çıt çıt arkaya bakacak şekilde zaten yuvasını görüyorsunuz. Oturtturuyorsunuz. Bastırarak oturtturuyoruz. Oturdu. Daha sonra ilk önce tavan lambasının sol tarafını böyle geçiriyoruz. İki tane ayağı var orada. Sağ tarafı da böyle. Anten değişim videomuz bitti. İlerleyen zamanlarda bu tür videolara daha çok yer vermeye çalışacağım. Takipçilerim arasından birlikte yapabileceğimiz, değiştireceğimiz ya da onarabileceğimiz şeyleri varsa araçlarında bu videoyu hazırlayabiliriz. Siz de bunlardan biri olmak isterseniz kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.